Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an yakıt alıyoruz. Bunker alımı yapılıyor. Kamlok bağlantısı yapılıyor. Ondan sonra hortumu bağlayacağız arkadaşlar. Yakıt tankerinden mühürlerin fotoğraflarını aldık. Elindeki bize vereceği listeye göre arkadaşlar. Güvenlik emniyet tedbirleri alındı arkadaşlar. Bizim geminin yangın sistemi olmasına rağmen onlar harici bir pompa koydular ve köpük sistemini bağladılar. Yangın sistemi hazır. Bizim frengi tapalarımız kapalı arkadaşlar. Bu şekilde yakıt alacağız. Biraz sonra almış olduğumuz başlangıç iskambillerine göre yakıt transferi başlayacak. İki tane tankı açtık arkadaşlar. Tanklara on beşer ton alıyoruz. Gemi herhangi bir şekilde yatmasın diye zaten şu an yükleme var. Ondan dolayı on beşer ton alıyoruz. Başlangıçta aldığımız değerle finalde aldığımız değeri karşılaştıracağız. Sayaç değerinin fotoğrafını çektiydik. Finaldeki sayaç değerini de karşılaştıracağız. Bir sıkıntı yoksa yakıt faturasını imzalayacağız. Tanker gidecek. İtalya'nın Barletta limanından ayrılıyoruz. Çıkışa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Limandan uzaklaşıyoruz. Liman manevramızı yaptık. Halatlar alındı arkadaşlar. Şamandıraları geçtikten sonra emniyetli bölgeye gidince şafta geçeceğiz arkadaşlar. Şaft jeneratörüne. Makineyi hazırlarken makineci arkadaşlara bilgi olsun. Pilot saatinden bir saat önce hazırlıkları yapıyoruz arkadaşlar. Yağlarımızı, sularımızı kontrol ediyoruz. Ana makine, reduction gear, jeneratörler, expansion tanklar, stem tüp, tüm sistemi gözden geçiriyoruz. Eksikler varsa tamamlıyoruz. O arada hava tüplerimizi maksimum basınca ayarlıyoruz arkadaşlar. Tüpleri drain ediyoruz. En geç yarım saat önce, pilot gelmeden yarım saat önce makineyi çalıştırmamız lazım. Biz buna makine çakma da diyoruz arkadaşlar. Makineyi çakmamız normalde kısa sürer ama arıza problem çıkabileceğini düşünmek lazım. Bir de aynı zamanda makine çalışır çalıştırmaz yola çıkılmaz arkadaşlar. O yüzden en az kırk dakika önceden makinenin çalıştırılması lazım. Makine çalıştıktan sonra baştan manuel çalıştırdığımız, çalıştırmadan önce manuel yağ pompalarını çalıştırıyoruz arkadaşlar. Yakıt pompalarını çalıştırıyoruz. Ana makine tat suyu çalıştırıyoruz arkadaşlar. Reduction gear pompası, C P P pompası, pitch kontrolü ise ihtiyaç duyulan pompalar manuel çalıştırılıyor. Makine çalıştırdıktan sonra ihtiyaca göre hepsi otomatiğe alınıyor. Bizim gemide biraz basınç problemi varmış. O yüzden altı bar basınç olduktan sonra, yani sistem havasını attıktan sonra akuple pompanın haricindeki harici pompamızı otomatik pozisyona alıyoruz arkadaşlar. Daha sonra makinenin egzoz hararetlerine, yatak sıcaklıklarına, sesine, etrafta kaçak var mı, bunlara dikkat ediyoruz. Bunlarla ilgili bir problem varsa gözlemliyoruz ve problemi en kısa zamanda gidermemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, limandan da bu arada uzaklaşıyoruz. Sonra bow thruster varsa gemide bow thruster'ı şaft jeneratöründen bağlayıp köprü üstüne veriyoruz. Limandan çıkıp emniyetli bölgeye geçtikten sonra arkadaşlar, bu arada hararetlerimizi sürekli takip ediyoruz. Yağ basınçlarımızı, yakıt basınçlarımızı, su basınçlarımızı ve diğer tüm çalışan sistemlerin değerlerini kontrol altına tutuyoruz. Şu şekilde böyle boğazdan, limandan çıktıktan sonra Emniyetli bölgeye gittikten sonra kaptan bize bilgi veriyor. Makine serbest diyor. Yani siz bildiğiniz şekilde normal seyre devam edin. Bow thruster'ı devreden çıkarıyoruz. Enerjisini kapatıyoruz. Ondan sonra şaft jeneratöründen gemiyi besliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde seyir başlamış oluyor. Biraz sonra şu görmüş olduğunuz pilot motoruna pilotu vereceğiz arkadaşlar. İskele taraftan arkadaşlarımız çarmığı ayarlamış. Pilotun çıkması için kollar var. Bunları kollar takılması unutulmuyor arkadaşlar. Emniyet için önemli. Şu çarmıhın bağlantıları sağlam yapılmış olması lazım. Yoksa korsetler bunlardan remark yazdırabiliyor arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Mendireğin içinden çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi limandan bayağı uzaklaştık. Bir sefer daha başladı arkadaşlar. Bu sefer kısa arkadaşlar. İtalya'nın Barletta limanından Monaco mu değişik bir şeydi, ismini tam öğrenemedim. Normalde altı yedi saatlikmiş ama daha emniyetli bir e, rota çizdi kaptanımız. on iki ya da on dört saatte İtalya'nın diğer limanına gideceğiz. Buraya tuz yükü bırakmıştık. Şimdi boş gidiyoruz. Bu arada güverteciler ne yapıyordu? Onları da güverteci arkadaşlara anlatalım. Şu halatları limandan aldılar. Yerlerine roda ettiler, topladılar. Eşyaları, her şeyi emniyetli hale getiriyorlar. Manevra seyrini hazırlıyorlar. Baş tarafta ve kıç tarafta ekipler halatları aldı. Uygulamaları yaptı. Pilotu yolluyoruz. Evet, pilot gemiden iniyor arkadaşlar. Çarmık bot seviyesine doğru ayarlanıyor arkadaşlar. Pilot kapısı açıldı. Pilot motoru yanaşacak. Pilotu indireceğiz. İndirdikten sonra normal seyrimize devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, pilot motorunda motoru burada arkadaşlar. Aynı teknelerde, yatlarda olduğu gibi kabinin içinde. Evet, pilot iniyor arkadaşlar. Bu motora geçene kadar çok tehlikeli. Çok dikkat etmek lazım. Ayağı sıkışmasın, problem olmasın diye. Pilotumuzu gönderdik. Seyrimize başladık arkadaşlar. Fanlarımız çalışıyor. Makine dairesi havalandırma fanları. İki tane sancak iskele. Burada manevra yaptı arkadaşlar. Bu ırgatta, kıç ırgatta halatları topladılar. Yerlerine roda ettiler arkadaşlar. Yukarıda, aşağıda. Çok güzel toplama yerleri yapılmış. Gemimizde bu konu iyi arkadaşlar. Darmadağın değil. Her şey yerli yerinde. Arkadaşlarımız da görevlerini güzel yapıyorlar. Evet, bisikletlerle gitmişler herhalde. Balık tutuyorlar, güneşleniyorlar. Bilmiyorum sıcakta nasıl, yüzler mi? Şöyle size yakından göstereyim arkadaşlar. Ekim'in yirmi ikisi arkadaşlar bugün. Pilot motoru aldı götürdü. Varsa pilotun işi diğer gemilere geçecek. Yoksa istirahatine geçecek. Gemilerin yanaşma ve ayrılma manevraları pilotlar tarafından yapılıyor arkadaşlar. Liman giriş çıkışları, kanal giriş çıkışları, nehirler, boğazlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın arkadaşlar.